Hayal et, seni geleceğe hazırlayacak, kariyerini şekillendirecek, yetkinliklerini geliştirecek, ilham verecek bir buluşma var. Birbirinden kıymetli konuşmacıların yer alacağı oturumlarla savunma sanayinden dijitalleşmeye, havacılıktan yapay zekaya, olimpiyat sporlarından liderlik becerilerine pek çok konu ele alınacak. Burada her şey senin için. Merak uyandıracak, düşündürecek ve harekete geçirecek. Kendi yolunu çizmek ister misin? Fark oluşturmaya hazır mısın? Peki ya geleceği bugünden yaşamaya? Burada yalnızca bilgi değil, ilham, motivasyon ve dönüşüm seni bekliyor. Hikayen burada başlıyor. Gelecek burada. Kariyer ve yetkinlik buluşmalarında sen de yerini al. Çünkü
Başarının ardında hep insan var.